Merhaba arkadaşlar, Crystal Gaming'ten ben Davut. Visual Studio 2010 derslerine devam ediyoruz arkadaşlar. Bu Visual Studio 2010 projeleri yani serisinde hani eğitim gibi olmayacak. Bu daha çok proje proje olacak. Yani bir bölüm mesela alarm projesi, bir bölüm admin paneli, bir bölüm veri tabanına bağlanma falan, böyle şeyler yani. Yani diğerleri gibi işte birinci bölümde yok toplamayı öğreteceğim. İkinci bölümde devamı falan, öyle değil yani, dizi şeklinde değil, film şeklinde olacak. Yani öyle bir örnek vereyim dedim. Hemen masaüstü buraya bir klasör açıyorum. Abi senin Photoshop programı ne? Daha sonra cevap veririz. Şimdi klasörün ismini Visual Studio 2010 projelerim Crystal Gaming tr diyorum. Uzun oldu biraz ama. Burada yaptığım başka projeler var Visual Studio 2010 ile alakalı. Size yaptığım örnek alarm programını göstereyim. Bunu bayağı önceden yapmıştım. Proje gayet basit. Buradan alarmın sesini seçiyoruz. Ne olabilir? Müziklerde. Gerçi bu, ha evet, pardon. Nokta mp3 desteklemiyor arkadaşlar. Nokta wav olacak alarm projesinde, böyle nokta mp4, nokta mp3 gibi şeyler desteklemiyor. Nokta wav olması gerekiyor. Bakayım bunu açacak mı? Bunu da açmaz. Neyse, şu anda nokta wav yok elimde. Nokta wav'lu bir şey. Bu neymiş? Tamam. Hemen Visual Studio 2010 projelerimde şuradaki şeyi kopyalıyorum. Visual Studio 2010 projemi çalıştırıyorum. Şimdiden 2 dakika olmuş. Bu proje bayağı uzun sürecek. 25-30 dakikalık olacak. Visual Studio 2010 derslerinden hemen 2-3 bölüm çekmiştim hatta yanlış hatırlamıyorsam. Bunlarda videoya beğeni gelmemişti. Ya abonem az olduğundan dolayı mı falan bilmiyorum ama videoyu beğenirseniz o videonun altındaki beğen butonuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten bu çok önemli. Şuradan linkine şurayı veriyorum. Windows Form Application seçili olacak Visual C Sharp bölümünde. İsmi de Şöyle alt tire alarm projesi diyorum. Ne dedik? Yani kristal alt tire alarm projesi diyorum. Hepsinin başına şu kristal olayı gelecek. Büyük harflerle yapalım. Burada Türkçe karaktere dikkat edin. Ş, yumuşak G, Ç gibi şeyler girmeyin ya da büyük harfli i falan girmeyin arkadaşlar. Projemi başlattım. Projelerde tasarıma önem vermeyeceğim. Bir buton koyacağım, bir text box, işte arka plan rengi falan. Bunlara önem vermeyeceğim arkadaşlar. Sadece ilk derslerimde tasarımla alakalı bazı şeyleri göstereceğim arkadaşlar. Bu kadar çünkü videoyu çok uzatıyor sonra. Sadece ilk projemde, yani bu projemde size tasarımı göstereceğim. O da tasarım değil gerçi. Özelliklerini. Size şimdi formun özelliklerini ta en baştan en alta kadar göstereceğim arkadaşlar. Back color'dan başlıyorum. Back color şu arka planda gördüğünüz gri renktir. Yani Windows Form Application programımızın arka plan rengidir. Pembe yapıyorum işte, saçmalıyorum şu anda. Background image, renk yerine resim kullanabilirsiniz buradan. Bir resim seçersiniz. Şimdi seçmeyeceğim tabi. Bunu kullanırsınız. Cursor default bu nedir? Şimdi ben bunu mesela şöyle yükleniyor yaparım. Projemi çalıştırdığım zaman, projemin üstüne geldiğim zaman gördüğünüz gibi simgem böyle artık. Gerçi buna hiç gerek yok. Zaten yüklenme ile alakalı bir şey yok burada. Daha sonra kontrol şuraya atladık. Font. Font yani bildiğiniz üzere yazı fontu, boyutu falan filan. Ben bunu Segoe yapıyorum. Boyutunu 12 yapıyorum. Formumu küçültüyorum tekrar. Daha sonra buradan fore color, yani bu mesela nasıl göstereyim? Bir label atalım. Label rengi otomatik siyah olarak geliyor. Buton atalım. Butonun rengi otomatik siyah olarak falan geliyor. Bunun için fore color'ını hangi renk yaparsanız otomatikman öyle gelir. Şimdi beyaz geldi gördüğünüz gibi. Yanlışlıkla form code kısmına geldik. Text'i şurada gördüğünüz yazıdır arkadaşlar. Bu text. Bunu da hemen alarm kristal alarm projem diyorum. Evet. Use with cursor diyor. Bunu ellemeye gerek yok. Bakalım ne işe yarıyormuş. Ha, evet. Bunu false olarak kalsın bu. Tam olarak ne yaptığını bilmiyorum ama yani false olarak kalsın. True yapmaya gerek yok. Bunları da geçiyorum. Burada da önemli bir şey yok. Burada önemli olan tek şey context menu strip. Şuna da şu anda yani form olarak buna gerek yok bana göre. Yani hiç ihtiyacım olmadı. Bir de enabled. Siz enabled'ı false yapıp çalıştırdığınız zaman form devre dışı, yani açılıyor ama siz hiçbir şey yapamıyorsunuz yani form üzerinde. Gördüğünüz gibi zaten rengi de soluk şu anda. İçerisinde bir buton olsun mesela diyelim. Bu butona tıklayamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi tıklanmıyor.
Bunu silelim. Video bayağı uzayacak. 6 dakika oldu şimdiden. Daha sonra burada enabled'ını tekrar true yapıyorum. Burada bu name kısmı nedir arkadaşlar? Arka planda kullanacağımız kodlama kısmında bu name kısmı önemli olur. Yani mesela bu form 1 ise ben arka planda bunun ismi mesela form 1 nokta diye devam ederim yani. Form 1 nokta ne olabilir mesela? Title. Tabii bu bakayım bir. Form form 1 nokta title yok. Ha, text olması lazım. O da yok. Gerçekten şaşırdım şu anda. Bir bakalım. Bunu yapmak için şu form 1 name'ini mesela frm1 olarak değiştiriyorum. Şimdi yazsam bunu. Frm1 nokta active form nokta. Heh, şimdi geldi. Frm1 nokta active form nokta text diyorum mesela ben. Eşit eşittir ne olsun bu? Ne olabilir? Test diyorum. Tabii bunu form 1 load'una yazarsak program açıldığı zaman gördüğünüz gibi bu form olarak değişecek tabii. Program açılmadı. Ha, evet, frm1 olarak değiştiremiyoruz bunu çünkü bu form 1 yazısı. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben mesela yani kafam karıştı şu anda. Ben frm1'i şu anda bunu hiç denemediğim için bunu ya form 1 olarak tekrar değiştiriyorum. Siz bu form üzerinde kod kısmından bir şey yapmak istiyorsanız this nokta text eşittir text, yani yine test yazıyorum, pardon. This ne oluyor? Yani bu form üzerindeki text test olsun diyorum. Çalıştırdığım zaman şurada kristal alarm projem normalde. Ben bunu kod kısmından değiştirdiğim için bu test olarak değişti arkadaşlar. Yani siz şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bir buton olur. Adam butona bastığı zaman şuradaki form ismi değişir ya da veri tabanından çektiğiniz bir isim olarak değiştirebilirsiniz. Bunlara konusu şu anda değil arkadaşlar. Yani daha sonra yapacağız. Daha sonra hemen şurada bir şey göstermeyi unuttum size. Form Border Style. Bu nedir? Şimdi ben açtığım zaman şu kenarlıklar çok kalın ve büyütülebiliyor arkadaşlar. Burada neler vardır? Şunu kapatalım. Burada neler vardır? Form Border Style'ı none yaptığım zaman gördüğünüz gibi kenarlıklar tamamen yok oldu. Fixed Single yaptığım zaman, gerçi bunu kullanıyorum ben. Yani geçerli olarak ben bunu kullanıyorum. Etrafı yine kalın olur ama büyütüp küçültme işlemi yapamazsınız. Fixed 3D var. Şu kenarlıkları gördüğünüz gibi biraz ayrıldı şeyden. Fixed Dialog var. Bunlar birbirine çok benziyorlar. Ama benim kullandığım mesela şurada sadece bu simge var falan filan. Benim kullandığım Fixed Single en ideali nasıl söylüyorsa artık söyleyemiyorum. En ideali. Heh.
Daha sonra burada ne gösterebilirim size? Auto size mode. Bunu da hiç ellemiyorum. Auto size. Bu da size'dır. Yani buradan da değiştirebilirsiniz ya da şuradan da büyütüp küçültme işlemini yapabilirsiniz. Start position. Bu nedir arkadaşlar? Center screen dediğim zaman proje tam ortada başlar. Yani ekranın tam ortasında başlar. Bu da bu işe yarıyor. Bunu da center screen olarak değiştiriyorum. Window state nedir? Ben bunu maximize yaparsam projeyi çalıştırdığım zaman tam ekran olarak gelir proje. Bunu da normal olarak değiştiriyorum. Şuna geleceğim arkadaşlar. Değineceğim buna. Bu nedir? Bir buton eklersiniz buraya. Sonra form ayarlarından şurada hangisi de, evet. Şu Accept, Accept aslında nasıl okunuyorsa artık. Buradan buton 1'i seçersiniz. Yani bunu seçersiniz. Ben proje çalıştırdığım zaman Enter'a bastığım zaman şu buton 1'e basılmış olur otomatikman yani. Mesela bir şöyle giriş alanı yaparsınız. Bir tane text box olur. Text box. Adam buraya yazısını yazıp sonra mouse tutup buraya basacağı yerde buraya yazısını yazıp direkt Enter'a basar. Daha kolay olur yani bu onun için. Bu da o işe yarıyor yani. Başka ne var? Bu da cancel buton, tam tersi. Buradan mesela adam ESC tuşuna yani kullanmadım daha önce ama sanırım öyle olması lazım. Bir deneyelim. Buton olsun bir tane. Butonun name'ini btn cancel diye değiştiriyorum. Yani bu da form name ismi yani. Buradan cancel butonunu btn cancel olarak değiştiriyorum. Ve buton 1'in içine gidip message box box nokta show ESC Y basıldı diyorum. Yani bilmem ESC'ye mi basılıp oluyor ama evet, ESC'ye bastığım zaman gördüğünüz gibi bu çıkıyor. Yani bunun yerine buraya programdan çıkmak istediğinizde emin misiniz falan diye bir tarzında bir soru getirebilirsiniz. Onu da yapacağız. Bunu şimdilik kaldırıyorum. Yine devam ediyoruz anlatımımıza. Control box. Buradan bunu false yaptığım zaman şuradaki işte çarpı işareti, soldaki simge falan hepsi gitti gördüğünüz gibi. Yani böyle tamamen. Siz buraya kendiniz başka şeyler ekleyebilirsiniz. True diyorum tekrar. Help button. Bu büyük ihtimalle şurada böyle bakayım bir. Yani burada hiçbir şey getirmiyor ama büyük ihtimalle yardım için kullanılıyor. Bunu ben daha önce hiç kullanmadım. İkon olarak da nokta ico diye bir dosyanız varsa şu ikonu değiştirebilirsiniz. Bunu da şimdi gelmeyeceğim. Opacity'sini değiştirebilirsiniz. Yani %50 yapalım mesela. Ben bunu çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi böyle şeffaf olarak geliyor proje. Burada gösterebileceğim başka bir şey. Burada Maximize Box vardır arkadaşlar. Bu nedir? Şuradaki olaydır. Ekranı kaplı olayıdır. Ben buradan bunu false yaptığım zaman şu ekranı kaplı olayı devre dışı kaldı gördüğünüz gibi. Artık adam buradan da büyütemez. Buradan da büyütemez.
Aynı şekilde minimize box'ı kapatabilirsiniz. Bunu ikisini de aynı anda kapattığımız zaman zaten diğerlerini kullanamadığı için adam sadece bu kalıyor geriye. Ama bir tanesini açtığınız zaman tekrar hepsi geri geliyor. Buradakiler bu kadar yani. Opacity'sini ellemiyoruz. Show icon, yani buradaki icon gösterilsin mi diye soruyor. False yaparsanız gösterilmez. Şimdi alarm projemize gelelim arkadaşlar. Kaç dakika oldu bu arada? 15 dakika olmuş. Sadece tasarımları göstermek için 15 dakika zaman harcadık. Alarm formunu öyle yüksek derecede gelişmiş bir şekilde yapmayacağım. Adam sadece alarmını kuracak. Bu kadar yani, başka bir şey yok. Bir buton alıyoruz bunun için. Bir tane de text box alıyoruz. Yani alarm için gerekli şeyler, gerekli temel şeyler bunlar. Bir de yanına bir text box daha almamız gerekiyor tabii ki de. Evet, şunu da küçültelim. Şunu da yanına aldık mı? Heh. Bunun flat style'ını standart değil de flat yapıyorum. Yani şöyle daha güzel bir buton haline geliyor. Text box'ını başlat diye değiştiriyorum. Bunları şöyle alıyorum. Visual Studio 2010'da, yani C# olayında, şu proje olayında tasarım o kadar, hani tasarım özelliği o kadar geliştirilmemiştir arkadaşlar. Tasarım için farklı yazılımlar kullanabilirsiniz. Benim de aklımda yani şu anda hiç yok öyle bir yazılım. Şimdi text box'ın name'ini değiştiriyoruz. Ne olsun text box'ın name'i? Txt yol diyorum. Yani burası müziğin yolunu bulacak. Txt zaman diyorum. Buraya zamanı gireceğiz. Buraya da text btn, bu buton olduğu için btn başlat diyorum. Bir tane de timer ekliyorum. Bu timer ne işe yarayacak? Her saniye kontrol edecek arkadaşlar. Her saniye alarm bu saatte miydi? Alarm bu saate mi aldılar diye kontrol edecek. Bunun için her saniye olmasını istiyorsak şu interval'e 1000 giriyoruz. Yani 1000 girdiğimiz zaman bu milisaniye cinsinden olduğu için 1 saniye olarak algılıyor. 2000 yazarsak 2000 saniye olarak. Enable'da false, yani şu an çalışmıyor. Bizim istediğimiz şey başlat tuşuna basıldığı anda timer'ın çalışması. O yüzden buradan false olarak zaten false zaten. Modifiers'ı ellemiyoruz. Bunu daha sonra geleceğim ben bunu daha sonra değineceğim arkadaşlar. Ne olduğunu. Şimdi başlata basıldığı zaman burada yapılacak şey eğer if diyorum. Tabii bir şey daha ekleyeceğiz başına. Open file dialog ofd eşittir new open file dialog. Biz burada yeni bir open file dialog oluşturduk. Şu ofd'ye başka bir şey de girebilirsiniz. Bu sadece benim verdiğim takma bir isim arkadaşlar. Yani bu da name gibi düşünün bunu.
If kısmından ofd nokta save file name eşit eşit değilse null'a, yani eşit değilse boşa. Bu ne demek oluyor? Yani eğer boş değilse, içinde hani bir değer girilmişse altına geliyoruz. Timer 1 nokta start ve ayrıyetten şuraya veya diyorum. Şu iki tane şey koyarsam bu iki tane üst çizgi veya oluyor. İki tane V harfi koyarsam ve oluyor. Biz veya diyeceğiz. Txt zaman nokta text eşit eşitse boşa diyoruz. Aslında buna da aynı şeyi söyleyebiliriz. Txt yol nokta text eşit eşitse boşa diyorum arkadaşlar. Bu ne demek oluyor şimdi? Eğer txt yol nokta text'in şu butona basıldığı zaman bu ikisinin içi boşsa, ikisinin de içine değer girilmemişse arkadaşlar, şu anda timer 1 çalışacak. Ama biz ne istiyoruz? İçine değer girilmişse çalışsın, girilmemişse çalışmasın. Bunun için şöyle yapıyoruz. Bu ne oluyor? Şimdi eşit eşittir yerine ünlem eşittir dediğimiz zaman eğer boşta değil, tam zıttı oluyor yani. Eğer boş değilse oluyor arkadaşlar. Yani bunların ikisinin içi eğer boş değilse timer çalışsın. Timer çalışacak. Peki ne olacak? Timer'ın içine bir şey girmedik. Bunun için timer 1 eventimize çift tıklıyoruz. Ve bunun içine şimdi değerlerimizi girelim. String ne diyorum? Şimdiki zaman eşittir date time time nokta now nokta to long time string diyorum. Şimdi biz burada ne yapmış olduk? Date time yani tarih ve zaman olması lazım bunun açıklaması. Now, now şu an demek. Zaman yani şu anki zamanın saatini bize alsın arkadaşlar. Yani bu ne diyor? Şimdiki zaman değerini atadık. Bu da aynı name gibi. Bunu istediğiniz isimde değiştirebilirsiniz. Buraya bir de string diyorum. Yazılan zaman, yani bizim girilen zaman diyelim. Girilen zaman eşittir txt zaman nokta text. Yani txt zaman nokta text'i de bunun için atadık. Yani txt zaman şuraya bir şey yazıldığı zaman bu string girilen zaman değerine atanacak arkadaşlar. Şimdi ne diyoruz? If eğer şimdiki zamanla şimdiki zaman eşit eşitse girilen zamana arkadaşlar, içine değerimizi giriyoruz. Nasıl da o? Player mıydı? Yok. Sound player'dı sanırım.
Evet, buydu. Buraya Sound Player yazın arkadaşlar. Sound Player. Hiçbir şekilde açıklaması çıkmayacak burada. Çünkü bunun kütüphanesi ekli değil. Şuraya üzerine geldiğiniz zaman şurada mavi bir çizgi çıkar arkadaşlar. Onun üzerine gelin. Böyle bir sekme açılıyor. Buraya tıkladığımız zaman şurada using system.media diye bir şey çıkar. Buraya tıkladığımız zaman şuraya bir satır geldi arkadaşlar. Bu normalde yoktu. Using system.media, yani sistem medya kütüphanesini projemize dahil etmiş olduk. Şu anda açık mavi oldu. Biz buna mesela player diyorum. Eşittir. Yani bir oynatıcı. New sound player diyorum. Şimdi gördüğünüz gibi hiçbir hata yok. Ben bu kütüphaneyi kaldırdığım anda tekrar siyah oluyor ve hatayı tekrar veriyor arkadaşlar. Yani bu kütüphanenin illa ekli olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi alta ne diyorum ben? Player nokta path, ya pardon, sound location olması lazım. Evet. Buraya ofd nokta filename diyorum. Biraz kafanız karışmış olabilir. Şimdi her şeyi açıklayacağım ben. Neleri ne yaptığımızı falan. Bir de player nokta filter, ya pardon. Buraya ofd nokta biz şimdi ne yapıyoruz? Buraya basacak. Evet. Buraya bir buton daha ekliyoruz biz. Bir buton daha eklememiz lazım. Bunun ismini de nokta nokta diye değiştireceğim. Yanlış anlamayın şimdi nokta nokta dediğim ya. Bunun da flat style'ını flat yapıyoruz tekrar. Daha sonra şöyle yapıyoruz. Bunun name'ini btn yol diyorum tekrar. Buraya çift tıklıyorum. Şimdi burada ne yapacağız? Ofd nokta show dialog diyorum. Bir de ofd nokta filter eşittir müzik dosyası nokta wav diyorum. Olmuş olması lazım. Şimdi buraya basıldığı zaman gördüğünüz gibi bir pencere açıldı. Burada müzik dosyası yazıyor. Yani bizim verdiğimiz isim yazıyor şuradaki. Bir de nokta wav uzantısı var sadece. Yani sadece nokta wav uzantılarını ekleyebilecek projeye arkadaşlar. Böyle de hiçbir hata almayacağız yani. Bakayım bir yıldız nokta mp3 diyelim. Böyle miydi bu? Tıkladığımız zaman böyle olması lazım sanırım. Bir bakalım. Müzikler yok, böyle değilmiş. Birden fazla eklemeyi şu an gösteremeyeceğim. Bilmiyorum çünkü tam olarak. Ne olabilir? Nasıl yapabiliriz onu?
Evet, tam olarak bir fikrim yok. Oraya geçiyorum. Zaten bize sadece .wav eklememiz gerekiyor. .wav dosyalarını zaten sadece çalabiliyoruz. Şimdi burada sadece .wav'ı ayarladık. Burada da butona basıldığı zaman o pencerenin açılmasını sağladık. Burada ne yaptık peki biz? Şimdiki zamanı string'e atadık. Girilen zamanı string'e atadık. Dedik ki şimdiki zaman eşit eşitse girilen zamana. Yani eğer şimdiki zaman, yani saat 8:29, şuraya yazılan yazı saat 8'e 29'a eşitse, yani buraya 8:29 yazıldıysa, yani bu iki yazı, buraya girilen yazıyla şu anki yazı eşitse birbirine, bunun içinde olacak olay olsun. Yani bunun içine biz girilen değer yapılacak arkadaşlar. Girilen işlem yapılacak. Bunun içine ne yazdık biz? Bir sound player oluşturduk. New dediğine göre yeni yani. Bir sound player oluşturduk. Bunun yolunu sound location diyor. Bunun yolunu ofd.filename'e verdik. Yani dosya yoluna verdik. Şimdi player nokta play diyorum. Yani seçilen şey oynatılacak arkadaşlar. Ayrıyetten şuraya basıldığı zaman bir de txt yol nokta text eşittir. Ne olacak? Ofd nokta filename, yani seçilen şey olacak arkadaşlar. Seçilen yol şu text box'a gelecek. Buraya zamanımızı yazacağız ve başlat dediğimiz zaman alarm başlatılacak. Tasarım dediğim gibi şu anda kötü. Hiç tasarıma bakmıyorum. Alarm yolunu şuraya basarak seçeceğim ama hiç .wav yok şu anda. Şuradan bakalım bir bulabilirsek. Yerel disk C'ye girelim. Program dosyaları. Buraya .wav yazıyorum. Evet, buldu zaten birkaç tane. Bakalım hemen. Seçtim bunu. Süresine girelim. Saat 8:30. Saat kaçmış? 49'muş. Şunu 59 yapıp hemen başlat diyorum. Bekliyorum saatin 59 olmasını. Şu 59 olduğu zaman çalması gerekiyor. Süper ya, çalmadı. Allah Allah, ben bunu mu seçtim? Bir bakalım sesine. Ha, zaten bununla alakalı hiç ses gelmediği için açmadı sanırım. Başka bir dosyaya bakalım. Yani niye yavaşsa artık şu anda bilgisayar çok yavaş çalıştırmıyor dosyaları. O zaman ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Ben internete giriyorum arkadaşlar. Bilgisayarımda bulunan bir MP3 dosyasını .wav'a çevireceğim. De şu anda niye bu kadar kasıyor ya? .Wav converter diyorum. Buradan online converter var.
Buradan dosyamı seçiyorum. Müzikler kısmından. Hemen şu Hababam sınıfını seçelim arkadaşlar. Kalitesi fark etmez. Nokta wav olarak değiştiriyorum. CD, DVD kalitesi olsun. Yüklenmesini bekliyorum. Evet, yüklendi. Nokta wav olarak şurada MP3'teydi bu. WAV olarak değiştirip dönüştür butonuna tıklıyorum. Dönüştürdü. İndir diyorum. Ve indirilme başlatıldı. Buraya tekrar seçiyorum Hababam sınıfını. Buraya da zamanı yazıyorum. 20, 37, 60, 59 diyeyim. Başlat dedim. Evet, 59 geçe, yani 59 saniyede, 59. saniyede müzik çalmaya başlayacak büyük ihtimalle. Sabırsızlıkla şu anda bekliyoruz. Evet, son saniyeler. Gördüğünüz gibi çaldı arkadaşlar. Alarm projemiz başarıyla tamamlandı. Dın dın dın. Proje bu kadar arkadaşlar. Tasarıma falan önem vermeyeceğim dediğim gibi. Şuradaki tasarımı ben size tekrar göstereyim. Eğer istek gelirse bu dosyayı da atabilirim. Şuradaki ses değerini yapmaya çalışmıştım. Ses değerine göre alarmın sesi o kadar olacaktı ama olmamıştı. Yani bu sadece süs olarak duruyor şu anda. Sağ üst köşede saat paneli var. Alarmın sesini buradan göz at diyerek masa üstünden mesela nokta wav seçiyorum. Buradan sına dediğimiz zaman arkadaşlar müziği sadece dinliyoruz. Alarm olarak başlatılmıyor. Şurada bir alarm yazısı var. Sınaya bastığımız zaman alarmı başlatamıyoruz. Alarmı başlattığımız zaman da müziği sınayamıyoruz. Yani öyle bir şey var. Buraya mesela bir metin ekleyebilirsiniz. ASD falan filan. Tamam dediğim zaman burayı kimse elleyemiyor. Değiştir dediğiniz zaman tekrar tabii değiştirebiliyorsunuz. Yani adam oraya değiştir diyerek değiştirebilir. Tarih hesaplamak bu farklı bir proje. Yani farklı bir program. Programı kapatabilirsiniz. Ya da şuradan alarmı gizleyebilirsiniz. Yani alarm altta çalışmaya devam eder ama siz onu görmezsiniz. Ve alarm çalmaya başlar. Sağ tıklayıp mesela alarmı kapatla, alarmı göster sekmeleri var. Alarmı göster diyorum tekrar. Ve mesela alarmı başlatalım. Şuradaki saate bakarak alarmı yapabilirsiniz. Mesela ben 20, 39, 50 diyorum. Müziği zaten seçtik. Alarmı başlattı. Tabii önce sınayalım bir. Şu an sınanıyor yazısı. Tabii 50 olmadan hemen alarmı başlat dedim. Alarmın başlamasına kalan süre 0 saat. Tekrar yapayım.
Şunu 40, şunu 10 yapayım. Alarmın başlamasına kalan süre 0 saat 0 dakika 11 saniye arkadaşlar. Burada gösteriyor işte, ben bunu yapmaya çalışmıştım ama olmadı. Bunu artık nasıl yaptıysam bilmiyorum, hatırlamıyorum şu anda. Son 3 saniye. Alarmı gizleyebiliriz. O arka planda çalar yani. Buradan melodiyi kapat diyebilirsiniz. Yani bu projede bu kadar arkadaşlar. Bu projeyi videonun altında paylaşacağım. Bu proje içinde yani istek gelirse sadece projenin, yani sadece bunu böyle exe olarak vereceğim. Çünkü projesi hala duruyor mu ben de bilmiyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.